Güzel Adana'mızın güzelliklerini anlatmaya devam ederken sektöründe ün kazanmış firmalarımızı da bu ekranlara taşımaya kaldığımız yerden davetsiz misafir ekipleri olarak devam ediyoruz efendim. Şimdi yanımızda bizim konuk olduğumuz çok değerli işletme sahibimiz Fuat Bey ile birlikteyiz. Gelin hep birlikte önce bir kendilerini tanıyalım, hatta belki de tanıyorsunuzdur diyelim. Önce bir hikayemiz nasıl başladı öğrenmiş olalım. Daha sonrasında da güzel lezzetlerimizden de yine ekranlara sunmaya kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz mekanımıza.
Çok teşekkürler.
Çok şükür bomba gibiyiz. Her zaman aynı şekilde devam ediyoruz.
Şahane. Şimdi aslında konuşabileceğimiz çok fazla konumuz var ama istiyorum ki izleyenlerimiz önce sizleri kısaca tanımış olsunlar.
Tabii ki bizim mekanımız kırk yıllık bir işletme.
Maşallah.
Babadan gelme. Ee, babamdan ben devralalı şu an on beş senedir işletmemin başındayım.
Şimdi herkes bizden şey bekliyor tabii, Adana kebap yiyeceğiz gibi ama bu sefer Adana kebap değil efendim. Bu sefer döner üzerine konuşmuş <laughs> olacağız. Şimdi dönerimizin farklılıklarından bahsederken aslında biraz menü içeriklerimize de değinmek istiyorum. Öncelikle sektöre giriş hikayeniz nasıl başladı? Bu serüvende neler yaşadınız? Öğrenmiş olalım.
Biz ilk önce arabayla başladık babadan. Esnaf olarak büyüdük zaten. Arabanın içinden geliştire geliştire zaten dükkanımızı gördünüz.
Evet.
Dükkanımızın e, her yıl bir tık daha büyüdüğünü müşterilerimizle beraber bir tık daha güzelleştiğini gördüler.
Sürekli yenileniyoruz.
Aynen öyle. İnşallah daha da büyüyecek. <laughs> Daha da güzel olacak.
Harika diyelim.
Menülerim için de söylemek istediğim, biz tereyağı, közlenmiş biber, közlenmiş sarımsak, yani dönere farklı bir boyut kazandırdık. Ee, zaten siz yiyince kendiniz de kararını verirsiniz.
Şimdi biz deyince kararımızı vereceğiz ama izleyenlerimiz diyorlar ki acaba hani bu farklılıklar nedir, yani içeriklerimizde neler mevcut?
Orada bir şöyle söyleyelim, biz Fuat'ın esintisi kendi yaptığım menü, dışı sarımsaklı, maydanozlu, acılı. İçi de söylediğim gibi benim dönerim normal döner gibi pişmiyor. Sacda kavuruyorum.
Hı hı.
Yani farklı bir sistem.
Neydi bu spesiyelimizin adı mesela?
Fuat'ın esintisi, kendi ismimi koydum, Fuat'ın esintisi.
Fuat'ın esintisi. Hadi biraz ona değinelim mi o zaman Fuat Bey?
E, inelim. Şu bomumuzu da örnek veriyorum. Ona inersek zaten e, onun geçmişi kafama esmesinden başladı.
Yani böyle bir e, yiyecek olsaydı eğer şöyle olurdu da mı dediniz de mi bu oldu?
İsmimle beraber, evet. Aynen öyle. Yani tavuğu sevmeyenler için tavuğu sevdirdim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Tavuğun kokusunu aldım bu üründe.
Neler var içerisinde?
Baharatlar, tavuk, tereyağı, közlenmiş biber, aynen közlenmiş sarımsak.
Lavaşa sarılmış. Köylüm Döner başlığı adı altında buradayız. Peki başka spesiyellerimiz burada sizin önerebileceğiniz nedir?
Tabii ki e, Kagawa var. Kagawa Beşiktaşlı bir futbolcudur.
<laughs>
Evet, ben de fanatik bir Beşiktaşlı olarak Kagawa Beşiktaş'a geldiğinde ben menünün ismini Kagawa olarak koydum. Onun kendisi kışlık bir menü olduğu için şu an size sunmuyorum.
Nedir o menümüz?
O menümüzün altı közde geliyor, mangalda geliyor masaya. Üstü saç, Fokur fokur sıcak sıcak yiyorsunuz. Ekmeği ayrı, eti ayrı.
Şahane.
Evet.
Peki e, bu kadar talep ve istek gören bir işletmedesiniz şu anda. Hedeflerimizin arasında ilerleyen zamanlarda neler yer almış olacak?
Yani şu an tabii ki çok büyük tekliflerimiz var. Yapabileceğimiz şeyler var. Onları beklemeye almışım. Ama tabii ki öncelik Avrupa.
Avrupa'ya açılmayı hedefliyoruz.
Evet, evet.
E, buradan bizi yurt dışında da izleyen tüm seyircilerimize selam olsun diyelim.
Öncelik Avrupa.
Şu anda orada da diğer arkadaşlarımız turne halindeler. Bütün ekip dolaşıyoruz şu anda. Sizleri ziyaret ediyoruz Fuat Bey.
O çok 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 güzel. Zaten her şey birdenbire gerçekleştiği için.
Evet. Peki e, gıda sektörü ve hizmet sektörü aslında oldukça zor bir sektör. Bizler bu konuda misafirlerimize ne gibi özen sağlıyoruz? Yani kalitemiz olsun, güvenilirliğimiz olsun ve hijyen koşulları dahilinde olsun.
Şöyle anlatayım. Zaten benim en büyük avantajım bu. Ben tavuğu kendim tüm olarak alıyorum. Kendim açıyorum. Sırf hani gıdadan e, biliyorsunuz gıda zehirlenmeleri veya eski tavuk olayları. Bende olmuyor. Ben günlük tavuğumu açtığım için e, her gün taze tavuk kullanmış oluyorum ve lezzeti çok yüksek oluyor.
Hı hı. Şimdi bir bakalım, bakalım nasıl oluyormuş bu.
Evet, bu esintiyi gösterdik zaten.
Evet.
Fuat'ın esintisi. Özel bir menüdür. Bu da bom.
Bom. An- keserken anlatabilir misiniz bize?
Bom alüminyum folyoda yapıyoruz dışını. İçerisi de yağlı kağıt. Hani dedik ya hijyen olarak.
Evet.
İnsanları zehirlemesin diye. Zaten alüminyum folyonun
Evet. Şahane koktu yalnız bu. Oo. Gerçekten bom yalnız bu arada.
<laughs> evet.
İçinde neler vardı? Çok kısa onları da almış olalım.
İçinde közlenmiş biber, közlenmiş sarımsak, tereyağı, kaşar. Bir de evet.
En önde gelen spesiyellerimizden ikincisi.
Bir de onun böyle özel bir de ekmeğimiz var. Ona yaptığımız. Bu ekmek zaten kendi başına başarıdır. Biraz konuşmaya dalınca <laughs> normalde bunun içi böyle köz biberli, kaşarlı özel bir ekmektir.
Güzel.
Evet.
İkisini birlikte yiyoruz galiba bunları.
Evet.
Şahane. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk oldunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bizler de size güzel Adana'mızdan seslendik efendim. Buranın meşhur spesiyallerini sizlerle ekranlarda buluşturduk. Fuat Bey'le birlikteliğimizin de bu noktada üzülerek sonuna geldik. Sizlerle birlikte başka bir durakta görüşmek dileğiyle.
Allah Allah!
Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.